Hepinize selamlar. Fırat Sobutay kanalının güzel izleyenleri. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün Kadıköy etkinlik alanındayım ve burada Hataylı depremzede esnafın kurmuş olduğu pazar alanı var arkadaşlar. Yemeden, içmeye, giymeye birçok şey bulunuyor. Ben de şimdi hem yöresel tatlara bakacağım, hem sokak lezzetleri deneyeceğim, hem de sizlere etrafı da göstereceğim kardeşlerim. Hemen söyleyeyim, 9 Şubat'a kadar buradalar arkadaşlar. O zaman haydi gelin neler var neler yok bir görelim. Buyurun. Şimdi şu tarafta zaten her şey yemek alanı falan var. Çadırın içinde de sanırım işte baharatlar, çerezler falan o tip şeyler var. Şimdi ilk önce şuraya girelim. Belki böyle bir ev yapımı, el yapımı böyle yiyecek bir şeyler buluruz burada. Sonra buraya geçeriz Furkitay. Ne diyorsun? Müziği duyuyor musun Furkan? Hoppa. Aha. Tereyağı var sağda. Bak burada yöresel lezzetler var. Ya bir şey diyeceğim canım, acayip kömbe istiyor ve buradan da sanırım kiloyla alacağım ben. Kömbeyi çok seviyorum. Aha, biberli ekmek de var. Vallahi billahi var. Ve içli köfte var Furkan. Merhabalar, selamlar. Ben her üründen birer tane istiyorum abla.
Tamam.
Burada Evet, burada yiyeceğim abla.
Sıcak mı? Burada mı yiyeceksin? Tamam.
Biberli ekmek olsun, lahmacun olsun.
Tamam.
Şimdi bir dakika, bu biberli ekmek bu ne oluyordu abla?
Bu biberli ekmek, bu lahmacun.
Lahmacun.
Bu da biberli.
Bu da biberli ekmek.
Kaytaz böreği.
Ver kaytaz böreğinden abla.
Ispanaklı.
Ver abla.
Aynı ıspanaklı şunlar. En güzeli bu. Etli.
Etli de ver abla.
Şöyle. Külçe.
Ha?
Külçe.
Ver abla.
Ne oluyor? Ispanak. Biber.
Ver abla.
Tamam. Bir tane içli köfte de vereceğim.
Şey de istiyorum. Sor, içli köfte de ver.
Bir tane de lahmacun.
Ver bir tane de lahmacun ver abla.
Lahmacunu.
Hepsinden bakacağız sonuçta bunların. Lahmacunumuz, biberli ekmeğimiz.
Lahmacun, biberli ekmeğimiz, ıspanak böreğimiz, kaytaz böreğimiz, gül böreği, zungul böreği, külçe, üçgen, ıspanaklı börek.
Bu bir bana kaytaz, gül böreği, zulgul böreği, külçe, bu üçgen ıspanaklı.
Evet.
Bunları da hem size göster. Şimdi içli köfte de gelecek.
Tamam.
Sarma falan var mı şu an?
Bugün sarmamız yok.
Sarma yok mu?
Ya.
Olsun. Tamam. Çayınız da var mı?
Çayımız var.
Tamam. Çay da alırım.
Tamam.
Siz direkt şeyden mi gelen? Yok Hatay'dan, direkt Hatay'dan gelen değil mi?
Hatay'dan gel. Hatay'dan gel.
Çünkü anladığım kadarıyla burada karışık da var.
Karışık da var.
Değil mi? Ama siz direkt Hatay. Hatay'da yeriniz var mı?
Var.
Nerede?
Üretim yerimiz var.
He, şey Yeşilpınar.
Yeşilpınar'da.
Yok, böyle dükkan gibi bir yeriniz var mı? Dükkan
Üretim yerimiz ama gönderiyoruz yani.
yani gönderiyorsunuz. Var mı sayfanız falan?
Var.
Söyle ablacığım.
Şemun Gıda.
Şemun Gıda.
Evet.
Tamam.
Lahmacun.
Evet.
Çok güzel görünmüyor mu? Kokuları alıyor musun? Evet. Furkan sanırım burada seni de düşünmüşler kardeşim.
Allah razı olsun.
Ben direkt bundan bir...
Bak burada kaç parça var? 1, 2, 3, 4, 5.
Altta var bir tane.
Tam orası 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parça ürün var ha. Yandık ha. Bak şimdi kardeşim böyle tada tada gideceğim burada. Tamam mı? Sen yer misin ıspanaklı?
Ispanak yemem ben abi.
Yemen mi? Mesela burası kadın girişimcilerinin olduğu yer. Bu aldığım taraf arkadaşlar. Valla benim Hatay'da yediğim gibi lezzetlerle birebir aynı şekilde bu yöresel lezzet tam böyle orada nasıl yediysen burada da öyle oluyor. Ama burada tabii şöyle şeyler var arkadaşlar. Şimdi burada çok sirkülasyon var, katılım var. Hava soğuk olmasına rağmen yapıyor, orada ısıtıyor falan. Hani biraz soğuk yedin, ettin, gel bak elektrik gitti geldi. Gitti daha gelmedi hatta. Hani çok böyle ay bu soğuk, ay bu şey olmuş mu, ısınmış mı, ısınmamış mı diye hani kurcalamayın, aksilikler olabiliyor. Ama bize ısıttılar hemen. Bak şu tepsi böreği görüntüsünde ben burada tepsi böreği vuracağım bu arada.
O kıyma mı abi?
Kıyma, bunu seversin Furkitay. Hı? Al vur. Yeni uyandığın için kahvaltı yapmamış olabilirsin kardeşim.
5 dakika önce uyandım abi.
Şöyle bak. Çok güzel bu biberli ekmeğin lezzeti. Ben aşık olmuştum Hatay'da yediğimde. Bunu ilk yediğimde arkadaşlar ben böyle 6-7 yaşlarda Adana'da mahallede Hataylı bir komşumuz vardı. Orada yemiştim. Çocukken aşık oldum ben buna. Ardından böyle sürekli böyle rica ettiğimi hatırlıyorum. Hatta annem ısrar ettiğimi öğrenmesi için hatırlıyorum. Ama hiçbir zaman tabii ki orada yediğimiz kadar bir Hataylı'nın yaptığı kadar güzel olmuyor. Ben şimdi mesela buradan özellikle bundan eve dolu dolu alacağım. Bu ve kömbe benim favorilerimden. Al eve götür, ısıt ye. Sen yemiş miydin Hatay'da Furkan?
Ben tercih etmedim abi.
Tercih etmedim abi. Bak burada da yine bir ıspanaklı kardeşim. Bizim mesela Hatay sandık içiyle videomuzda bunların hemen hemen hepsinden yedim ama hatırlamıyorum. Bak burada da yine kıymalı.
Doyurduk mu kendimizi abi?
Ha?
Doyurduk mu kendimizi?
Mümkün değil. Ben o harbiye dürümü, o künefeyi yemeden buradan çıkmam. Şansımıza geldim. Organize eden beyefendiler de buradaydı. Tam size sorayım direkt adamına. Hatay Antakya döner neden tavuk döner yok?
Tavuk döner çok ısındığında, elimizde kaldığında öteki gün yenmediği, koktuğu için pek tercih edilen bir tabii.
Riske girelim demediniz.
Pek çekilen Pek giden bir ürün olmadığı için takmıyor.
Benim direkt gözüm onu aradı biliyor musunuz çünkü? Hatay soslu döner var mıdır acaba falan?
Onu çok kişi bilmediği için şimdi genelde her yerde Hatay soslu döner diyorlar ama alakası olmadığı için yani kötü bir analiz oluyor.
Evet.
Ondan dolayı da etkinliklerde tavuk döner gelen müşterilerin tavuk döner seçme olasılığı çok düşük oluyor.
He, et ürünlerine falan yöresele daha çok. Bunu da öğrenmiş olduk. Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Furkan. Yazış abim, yazış. İşini hallet abim. Valla. Bak bak önemliyse acilse Furkan. Şöyle bir işimiz olmadı be Furkan. Elimde lahmacun yiyip oradan yazımı yazayım falan. <laughs> Beyefendi hala Kıbrıs'ın rahatlığında arkadaşlar. Hala Kıbrıs'ın rahatlığında. Yani işin özü tavuk riskli, yani herkesin de tercih etmediği bir ürün. Ondan dolayı bu tür şeylerde olmuyormuş kardeşler. Lahmacunumuza dalalım. Uzun zamandır demediğim bir lafı diyorum. Akıyor. Bak. Başka bu da mı? Ispanaklı. Bu da başka bir varyasyon.
Ispanaklı galiba.
Ya ben hızlı hızlı hepsini tadıyorum. Bitirmiyorum bilerek de arkadaşlar. Şey yapmayayım diye. Zaman kaybetmeyelim diye. O zaman ben bunların bir fiyatlarını falan ödeyeyim. Toplam ne kadar tutmuş? Geliyorum ben.
Abi gelsene.
Bayram abi gel.
Bayram abi, Bayram abi neredesin Bayram?
Bayram Dağcı.
Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Duyuyor musun? Mendil eline çalıyor. Şimdi siz ne satıyorsunuz kardeş? Ne var?
Abi tahin var, pekmezimiz var.
Tahin var, pekmez var, nar eşkim var.
Nar eşkimiz var, karadut özümüz var. Ne istersen var.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel tahinin tadına bak.
Ha, Kaşgar abime.
Verin abime. Abi burada.
Oğlum bu çalan şarkı çok güzel. Kim söylüyor lan bunu?
Sen söyle.
Aa, Taş tahin.
Abi kaç tane? Hepsi Bayram Dağcı.
Hiç kimyasal madde falan hiçbir şey yok.
Oo.
Başarılı değil mi abi?
Temiz olan. Abi pekmeze balına daha güzel oluyor.
Pekmezle de beraber.
Ulan bir şey diyeceğim. Bu yediğimi bir de buna bandım ben ya.
Bir şey olmaz abi.
Bir şey olmaz, canın sağ olsun.
Yeni.
Değiştiririz.
Değiştirin tamam mı?
Değiştiririz.
Tamam abim.
Ben düşünemedim onu.
Hiç sorun.
Kusura bakmayın, temiziyle şey yapamadım.
Hallederiz abi biz.
Hatay'da yeriniz falan var mı?
Var abi.
Nerede?
Hatay Kırıkhan.
Hatay Kırıkhan'da.
Dağcıhan baharat abi.
Ne?
Dağcıhan.
Dağcıhan Baharat.
Dağcıhan baharat.
Dağcıhan Baharat.
Türkiye'ye kargomuz da vardır abi.
Evet abi.
Her yere.
Miraç Dağcıhan selamlar abi.
Aynen.
Nerede? Oğlum tek tek söyleyin.
Ne kargo var dedin? Bak kafamı karıştırdın sen. İsim ne?
Kargo geliyor abi. Feyzullah.
Feyzullah, kafamızı karıştırdın. Kargo var dedin kral. Sen sonra başka bir şey daha söyledin.
Miraç Dağcı'ya selam gönderdim abi.
Miraç o kim?
Buranın sahibi.
Ha. Ha eyvallah. Aleykümselam. Kardeş nar ekşisi, baharat falan hepsi var.
Evet abi.
Tamam, biber salçan var mı?
Var abi bu taraf.
Gel biber salçası ver bana gel.
3 tane 100 lira. Abi nasıl?
İyidir kardeş. Senden ne var ne yok?
Çok şükür vallahi.
Ben biber salçası alacağım.
Acı mı istiyorsun tatlı mı?
Ha?
Acı mı istiyorsun tatlı mı?
Tatlı olsun, tatlı olsun.
Beyler buraya bakın.
Şimdi bu tatlı biber.
Tatlı biberimiz abi. Acı biberimiz, domates salça.
Domates salçası var.
Salça ve baharatlar bizim
Baharatlar var. Aa şey var, çökelek. Çok güzel. Başka Hatay baharat şeklinde hepsi var abicim.
Ya baharatları. Evet, baharat alanında hepsi.
9'una kadar siz de buradasınız.
Evet.
Ama şeyden de kargo da gönderiyorsun.
Tüm Türkiye'ye kargo gönderimi mevcut.
Eyvallah, eyvallah. Tamam. İsim neydi?
Bayramda acı.
Bayram Dağcı. Aa, baharatın sahibi de.
Evet.
Onlar Miraç falan filan bir şey dedi. Onlara selam gönderdi.
Onlar da kardeşlerimiz.
Eyvallah. Selam gönderdik işte babanız mı?
Yok, o da kardeşimiz.
O da kardeş. Kardeşiniz ha, o Hatay şubede.
O Hatay şubede.
Eyvallah kardeşim.
Sizin sıkı takipçiniz, o yüzden ona selam gönderdiler.
He, eyvallah, sağ olun. O zaman 9'una kadar da buradasınız. Baharat çeşidi var. Biber var. Zeytin falan filan da var. Her şeyiniz var.
Hepsi mevcut. Yöresel alanda her şey mevcut.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Kolay gelsin. Eyvallah. Evet, şimdi cevizli sucuk alacağız. Pera Hanım sevgili kızım çok istiyordu. Çünkü yoruluyor. Haftanın 6 günü 5'er saatten antrenman yapıyor okuldan sonra. Şimdi şurada cevizli sucuklarımız burada. Bak şuradan da tadına bakak mı? Likitay rikitay. Bu ne? Bu ne? Mesela renk farklılığı var. Her yerden bir müzik geliyor, bir şeyler geliyor. Ama daha demin çalan parça çok iyiydi. Oğlum mendil elinde kimin parçası o? Parça neymiş Furkan? Arabada dinleyelim la. He bak bununla bunun lezzet şekerleme farkı var, bir şey var. Yiyeceksin ne?
Doydun mu?
Doyduk ya. Elhamdülillah kardeşim. Umarım bu müzikler girmiyordur. Büyük telif yeriz. Roman havası çalıyor bak. Şakası bir yana. Sizler de dostlarım valla. Hani buraya gelin. Burada zaten esnaf var. Biz elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Çok büyük yara çünkü hepimiz için çok büyük yara. Beraber yaramızı saracağız işte. Yapacak başka bir şey yok. O ne abim? O lokum. Heh. Abi cevizli sucukla bu mu?
Buyurun, hoş geldiniz.
Bu mu? Ne farkı var?
Abi bu dut, bu üzüm. Bu da nar. Hangisini tercih eder? Yarı yarı yapabiliriz.
He.
Sıkıntı yok.
Bu dut, bu üzüm.
Evet.
Bu da nar.
Evet.
Abi sen o zaman ne yap biliyor musun?
Buyur abi.
Atıyorum bir parça ondan ver.
Tamam.
Bir parça narlı ver. Bir parça şeyli ver. Hatay'da var mı yeriniz abi?
Hatay'da da var, İstanbul Esenler'de de var.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben bunu dutun tadını daha çok beğendim ya. Duttan olsun. Dutla üzüm koy. Dutla üzüm koy. Bunları karıştırma. Ne kadar fiyatları abi? Kilosu 400.
Tabii buyurun.
Sever misin sen Furkan Bey?
Cevizli çok severim.
Seversin değil mi? Oo makasla. Ha, tamam.
Getirdim abi. Tartıyorum.
Tart abi. Eyvallah. Kolay gelsin. Yalnız bayağı lokumla ilgili falan bir şeyler var mı? Esenler'de ve Antakya'da var dedi. Bal var. Bir şey söyleyeceğim. Ha?
Bana gerek yok. Sen varsın bize yeter.
Vay Furkan. Eyvallah. Eyvallah.
Atom bombası mı bu?
Bunlar leblebi.
Nar leblebi.
Narlı var, şeyli var.
Neyle?
Narlı var, böğürtlenli var, freşe var, çilekli var. Benim favorim narlı. Nar var ya.
Narlı. Güzelmiş. Ne kadar kilosu?
350.
350. Başka?
Kısırım var.
Bakabilir miyiz? Hatay'dan mı geliyorsunuz?
Hatay'dan geliyor.
Leblebici Yusuf.
Instagram hesabı açmadım ondan.
Yok mu? Leblebici Yusuf arkadaşlar. Instagram hesabı yok, bir şey yok. Dükkan yeri varsa tarif edebilirsin.
Şu an Denizli'ye, depremden dolayı Denizli'ye kurduk.
Denizli'ye kurdunuz depremden dolayı.
Fabrikayı Denizli'ye aldık.
Eyvallah. Kolay gelsin kardeşim. İyi satışlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi burada da yine baharat falan yerleri var. Biz o zaman Furkan yemeğe yani harbiye kebabıydı, oydu buydu falan.
Yemeğe.
Oralarda bir şeyler var. Onlar yemeğe. Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar bak kumkat burada ağacıyla falan hanımefendi satıyor.
Fidan üreticisiyim ben. Ben ağaçlarını ben üretiyorum.
Üreticisiniz direkt. Ha süper. Dedi ikram edelim.
Alo hemen.
Aldı böyle eline. Bak senin ismin ne?
Ali.
Ali. Bak nasıl yapılıyor Ali bir göster. Dedi ki şöyle dedi gazını al.
Bunu alıyoruz.
Gazını değil sen bir şey mi suyunu sıktın Ali. Annen gazını aldı.
Gazını da böyle alıyoruz. Suyu çıkıyor.
Gözün.
Gazı suyunu atıyoruz.
Sonra
Nasıl bir tat?
evet.
Kimse bilmiyor işte bunu. Acıyı biliyorlar.
Vallahi bilmiyordum.
İçinde C vitamini var. Bağırsaklara iyi geliyor.
Çok iyi.
Çok lezzetli. Ferah bir tat.
Verelim bir tane.
<coughs> İki tane yedim. Boğazım konuşurken kaldı. He. Çok güzel. Ben de Adanalıyım. Orada böyle
Evet. Narenciyeyi biz...
ben gidiyorum herhalde Furkan. <coughs> Orada böyle lezzeti falan çok güzel. Buralarda bulamıyoruz. Burada şey de satıyorsunuz.
Evet.
İsterlerse böyle de satıyor musunuz?
Meyvesini de verdim ama bitti ama ağacını satıyorum.
Ağacını satıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir ağacın fiyatı ne peki?
400 liracık.
400 TL.
Evet. Çok.
Ve peki bir şey söyleyeceğim. Bakımı falan zor mu? Ya da hangi mevsimlerde?
Salon bitkisi olarak kullanılıyor. Balkona, terasa, bahçe olarak kullanılıyor. Meyvesi de zaten vitamin deposu.
Balkonda da anladım.
Şeker.
Sadece kış aylarında mı alıyor peki ağaç?
Evet, yılda bir defa alıyor.
Yılda bir defa
Ayın 11'inden 4'üne kadar.
Bir defa. 11. aydan 4.
11. aydan 4.
4.
aya kadar alıyor.
kadar meyve vermeye başlıyor ama şimdi pişme dönemi zaten.
Anladım.
Şimdiye kadar kalır öyle dalda.
Anladım. Çok memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Ben de memnun oldum.
Yakışıklı Çak. Görüşürüz. Kendine bak.
Ayağınıza sağlık.
Ne demek sizlere de bunu göster. Sen biliyor muydun? Kumkat'ı biliyor muydun? Bir önce onu söyleyeyim. Ha haberin var mı? Diyor cık diyor. Kebap desen, lahmacun desen, kıyma kafa hepsi var bunda. Fırat Sobutay.
Kebaba gidelim.
Ha bak kebaba gitmenin peşinde. Oğlum sıktı gazını aldı. Tadı bambaşka geldi ha.
Abi.
Vallahi bak lezzet harbiden değişti. Bu arada lezzet şöyle de bir şey var. Hani ürün de iyi bu arada. Ürün de iyi. Ağacı alıp almam arasında gidip geliyorum. Ağacı alsam bizdeki kedi ve atlas faktörleri, yani kediler altına işersin, affedersin. Atlas gelir dalını söker, baba der bir şey der. Hevesimi tekrardan aldılar yani. Hadi yürü. Furkan'a şimdi polar aldık. Bak bir şey söyleyeceğim. Furkan'cığım gerçekten kardeşim. Bak şöyle kendine de bakayım bu şeyi çevireyim mi? Bak kardeşim.
Oldu mu abi güzel?
Bence çok güzel oldu Furkancığım.
E alalım bunu o zaman.
Ha?
Alalım bunu o zaman.
Alalım alalım. Vallahi çok yakıştı.
Evet güzel oldu.
Güle güle giy kardeşim.
Sağ ol abi.
Bak kapşonu bir kapat, bir de kafaya kapşon.
Kesene bereket abi.
Ha? Kesene vereyim ben mi? Hayır ben alıyormuşum, hadi bayım.
Şapka küçük de.
Şapka küçük mü? Senin kafan büyük bence.
Daha büyüğü yok mu abi bunun?
Önünü kapat bakın bir de. Önünü kapat bir görelim abim.
Oo.
Oo kardeş. Çok tarz. Vallahi çok tarz. O zaman biz Furkan'a şunu bir <laughs> ısmarlayalım, geliyoruz. Şimdi biz geldik, siparişi verdik, muhabbete daldık buradaki arkadaşlarla. Hemen festival alanının girişinde sağ tarafta Hatay Sofrası diye bir yer var. Ne yapsa Anıt Hatay Sofrası. Tezgahta yok yok. Her şey var burada. Şimdi ne söyledik? Şöyle bir tane tepsi kebabı söyledik. Burada harbi dürüm var ama burada porsiyon getiriyorlarmış arkadaşlar. Yani dürüm olayı yok. Onu ben ama çözeceğim. Şöyle bir tepsiyle. Aa, bu arada şey de var. Sarma da var. Hatta sarmayla bir açılış yapalım mı? Şöyle bir alalım. Kardeş bak. Lokitay koyduk. Soman. Üf. Aa, biz bu arada şeydeki fiyatı söylemedik. Toplam o masa 500 TL tuttu arkadaşlar. Ama bizden para almadı. Yani şöyle oldu daha doğrusu. Organizeyi yapan arkadaşlarla tesadüfen yan masa karşılayınca ya dedi bu bizden olsun. Madem siz dedi dolanıyorsunuz, bize destek veriyorsunuz, bu da bizden olsun dediler. Öyle yani. Garson şurada da şey dedi. Fırat abi dedi sen de açık ayran seversin getiriyorum dedi. Dedim getir. O değil de Furkan Bey poları kaptın ha. Ama 300 liraya bence çok iyi fiyat.
Yedikçe seni hatırlayacağım abi.
Ha?
Yedikçe seni hatırlayacağım.
Hatırla abim. Hatay'daki Antakya'dakine yakın lezzette bayağı. Şimdi şöyle şuradan da bakayım. Ama şeyde yıkıldım ya. Tavuk dönerde. Ah dedim be arkadaş. Ama kendilerince sebepleri de haklı yani. Bak şuradan kebabımızı harbiye dürüm için şöyle koyduk. Bak şöyle bir içine domates ekliyorsun kardeş. Sonra ya bu arada bak size şunu da söyleyeyim ondan sonra. Yani burada da çok böyle lezzetle ilgili aşırı şeyler hani yorum da yapmıyorum. Çünkü buradaki amaç bizim biraz daha farklı arkadaşlar. Ama dediğim gibi nefsinizi köreltecek her şeyi yiyebilirsiniz. Şöyle bir biberi de salalım içine. Ha? Lokitay nasıl görünüyor?
Çok güzel abi.
Bak bak bak.
Çekerken doydum.
Çekerken doydun mu?
Pişmiş domates vuruşu, o pişmiş domatesin dokunuşu ayrı bir lezzet katıyor. Oğlum şuradan mum var, hepsi var la.
Cağ kebabı var.
Cağ kebabı araya kaynamış. Cağ kebabı demiş ki dur bakayım ben de bir Hatay yerinde bir yerimi alayım demiş. Belen tava falan da vardı bu arada da. Emin olamadım. Gerçekten bir belen tava yer miyim diye ama güzel de görünüyordu gerçi. Aa, ne güzel yedim be. Ne güzel yedim be.
O zaman tatlı dokunuşu yapalım mı abi?
Künefeyi gördük. O zaman bir künefe finali mi? Ha? O zaman biz künefe finaliyle geliyoruz. Sıraya girin mi? Gel sıraya girişi. Lütfen buyurun.
Teşekkürler ya.
Heh. Şöyle sıramıza girelim. Bak tel tel ha Furkan. Nasıl ama? Değil mi? Çok iyi. Bak kabak tatlısı da. He?
Bir dilimini ben yiyeceğim.
Ben zaten bir çatal alıyorum. Hepsini sen yiyorsun. Ben yemeyeceğim abicim. Evet Furkan yine şanslı zorlamalarda. Yalnız ne soğan koktu ağzım yüzüm var ya. Soğanı ne bastım dayanamadım ya. Yalnız var ya şu kar yağacaksa yağsın artık ha.
Hava yumuşar abi ya.
Vallahi kavuşar. Bakalım. Bu işte bak asıl künefe ha. Bak bu asıl künefe ha. Furkan ha. Böyleymiştim. Direkt Hatay'da bunun videosunu çektiğimde yediğim künefe bu şekildeydi. Ve o dükkan tek katlıydı ve artık yok. Ne güleyim?
Ne kadar?
Kral. Alayım mı seni videoya?
Nasıl abi?
Videoyu alayım mı seni?
Al abi.
Normalde benden yakışıklı adam video almam kral. Merhaba.
Nasıl abi?
Çekiliriz tabi.
Yok bir tane.
Gel abicim. Sen tanıyor musun beni abi?
Tamam ama sen benim çok seni hep izliyor.
Ha eyvallah. Çocuklarla beraber. Şöyle. Ha. Buyur abi.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abicim. Eyvallah. Merhabalar abicim. Selamlar. Nasılsınız? Siz de hoş geldiniz. İki porsiyon alalım abicim. Abi. Hayk.
Paylaşacak mısın videoya?
Paylaşacağım abi. Paylaşacağım kardeş. Dükkan var mı?
Yok.
Vardı.
De.
Antakya'da tabii. Bu sokak lezzetler nerede?
Şimdi
Şu anda yok. Depremden sonra kalmadı.
kalmadı.
Ama açacağız tekrar. Antakya'nın bitmesini bekliyoruz.
Eyvallah. Bitince orada
Tabii ki. Biz meşhuruz orada ya.
hangisiydiniz abi? Neredeydi yer?
Sümerler'deydi.
Sümerler'deydi. Ne yaptı ikisi abicim?
Afiyet olsun.
Eyvallah. Abicim kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Hayırlı işler. İnşallah açtığınız zaman orada da ziyaret şey yaparım.
İnşallah.
Ziyarete gelirim.
İnşallah beklerim.
Eyvallah. Niye yanına geleyim?
Gel gel biraz gel.
Abi soğuyacak bu.
Soğumaz soğumaz. Şunu atacaksın ağzına bakacaksın. Kabak tatlısı nasıl? Künefeden önce bir kabak tatlısı gel. Kameraman kardeşim gel.
Aa, gel lan kameraman gel.
Gel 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 canım benim. Al. Ha. Kabak tatlısı ablam aç ağzını ablam aç.
Hmm.
Lokum lokum. Bunlar gerçek 450 lira. Ben de yemiş oldum.
Eyvallah, ellerinize sağlık. Evet kardeşim, kabak tatlısı ağızda patladı gitti, buna gerek kalmadı. Ha? Ne diyorsun? Gel bakayım Antakya künefe.
Bak bana fazla şekerli geldi. Ama şu var ya şu. Bu tamam. Bu lezzet aynısı. Şerbet, üstüne koydukları şerbet biraz fazla şekerli. Yani bu biraz daha hafif oluyor arkadaşlar. Yani normalde biraz daha yok kabaktan dolayı değil. Ağızda patlıyor. Yiyince anlayacaksın sen de. Hani normalde bunu böyle biraz daha az şerbetli falan yapıyorlar. Ben de öyle seviyorum. Ama şey direkt bu yani. Hani şu bildiğin bizim işte Eser'le depremden önce çektiğimizde gittiğimiz dükkan, belki izleyenleriniz vardır hatırlar. Orada yediğimiz gibiydi lezzeti. Hayır, şerbetli biraz tatlısı fazla kaçmış yani. Çay alsaydık be Furkan keşke. Vallahi çay çok güzel giderdi şimdi. Sen şimdi gider şuradan al lan bak. Şuradan çözen. Ha? Yok mu? Bugün Kadıköy etkinlik alanındaydım kardeşlerim. Burada Hataylı esnaflara destek için böyle bir pazar yeri var. İşte giyiminden, kuşamından, baharatından, yemeğine, ev lezzetine birçok ürün, yiyecek, içecek hepsi burada mevcut arkadaşlar. Sizler de eğer İstanbul'da yaşıyorsanız, yolunuz düşerse pazar gününe kadar bu etkinlik devam ediyor. Son olarak da diyeceğim şey şudur ki Allah bir daha bize böyle şeyler ülkemize yaşatmasın. Böyle acılar hissetmeyelim. Böyle acılar yaşamayalım. Böyle kayıplar vermeyelim inşallah kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.